Efendim, işleriniz nasıl gidiyor?
Ham maddeye yapılan zamlar nedeniyle üreticiler zor günler yaşıyor.
Süngere çok zam geldi diyorlar.
Özellikle pandemi sonrası sünger fiyatları başta olmak üzere birçok kaleme zam üstüne zam geliyor.
Abi onu diyenlerin hepsi abartıyor. Abartılı geliyor biraz bana. Yok süngere zam geldi, yok, yok süngere zam geldi, yok sunta şu kadar çıktı. Hepsi hikaye.
Bu zamlara dikkat çekmek için Saadet Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı tarafından hazırlanan sünger zam videosu büyük beğeni topladı.
Önceden koltuk takımı üretiyordum. Bugün hamdolsun puf üretimiyle yolumuza devam ediyoruz. Bizi böyle zamlar falan yıldıramaz usta. Süngeri azaltıyorum.
Son zamanlarda artan sünger fiyatları üreticilerin belini büküyor.
Ben önceden koltuk takımı üretiyordum. Bugün hamdolsun puf üretimiyle. Buradan o süngerci arkadaşlara sesleniyorum. Bizi böyle zamlar falan yıldıramaz. Gerekirse bulaşık süngeri kullanırız, üretime devam ederiz.
Her gün yeni bir zamla karşı karşıya kalmaktan artık ne yapacaklarını şaşıran firmalar tepkilerini ortaya koymak için ilginç bir yol izlediler.
Efendim Berat abi. Süngere zam mı geldi? Eyvah. Biz müşteriye zammı yansıtmayız. Ey sünger. Efendim Berat abi. Süngere zam mı geldi? Eyvah.
Sünger fiyatlarıyla ilgili çekilen bir video oldukça rağbet gördü.
Sizin süngeriniz varsa bizim de keyif çayımız var. Efendim Berat abi. Bir daha mı süngere zam geldi? Tamam abi. Bu sünger mi? Bak bu çok önemli. Buradan son olarak yatırımcılara seslenmek istiyorum. Yatırım mı yapmak istiyorsunuz? Ne dolar, ne altın, ne arsa. Süngerde var ne varsa.
Büyük beğeni toplayan video ile ilgili açıklama yapan, koltuk üretimi yapan Fatih Demircan şunları söyledi.
Çok uzun zamandan beri sünger fiyatlarında çok ciddi yükselişler vardı. Ee, bu konuyu mutlaka ortaya koymamız gerekiyordu. Esnaf arkadaşlarımız bu konuda çok büyük tepkileri vardı. Ee, son üç ay içerisinde yaklaşık yüzde yüz elli zam geldi sünger fiyatlarına. Bu da üretim maliyetlerini çok ciddi anlamda yükseltti. Ee, bundan dolayı e, bunun bir tepki olarak ortaya çıkması gerekiyordu. Biz de böyle bir şey aklımıza geldi. Hem mizah yaptık hem e, esnaf arkadaşlarımızın derdi, dertlerini ortaya koymuş olduk. E, buradan e, yetkililere de seslenmek istiyoruz. Lütfen bu işlere müdahale edin. E, şu anda bizim üretim gücümüz çok azaldı. Vatandaşın alım gücü azaldı. E, bu esnaf arkadaşlarımızın çok büyük bu konuda e, dertleri var. Bunun için ortaya koyduk bu videoyu. Mizah da yaptık biraz. Sürçülisan ettiysek affola.
Peki izleyenler ne söyledi bu konuda?
Yani şu anda telefonlarım kilitlendi. Arayan arayana çok e, güzel oldu. Çok olumlu tepkiler geldi. Arkadaşlar çok teşekkür ettiler. E, esnaf arkadaşlar özellikle bu videoyu çektiğimizden dolayı teşekkür ettiler. Çünkü onların bu konuda çok sıkıntıları var. Yani sünger fiyatlarının yüzde yüz elli artması. Aynı zamanda bizim sektörümüz dolara orantılı bir sektör. Sünger dolarla orantılı olarak çıkmıyor. Ee, çok dengesiz bir şekilde çıkıyor. Diğer taraftan da e, doların yükselmesiyle biz kumaşı ve diğer ham maddeleri dolarla alıyoruz. Şu anda önceden dört bin liraya mal ettiğimiz koltuk takımını şu anda altı bin liraya mal ediyoruz. E, bu da tüketici için çok büyük sıkıntı oluyor. İşlerin düşmesine sebep oluyor. Ondan dolayı e, bu konulara bizim esnaf arkadaşlarımıza destek olunması gerekiyor. Geliyor biraz bana. Yok süngere zam geldi. Yok sunta şu kadar çıktı. Hepsi hikaye.